Kitap önerilerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Seyfettin.
Merhabalar. Nasılsın Tarık?
İyidir Seyfettin, seni sormalı. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bayağı bir uzun
Aradan zaman geçti, unuttum. Nasıl giriyorduk konuya?
aylar oldu ya.
Aylar üç ay oldu mu?
Oldu, üç ay oldu.
üç ay geçti. Ara vermiştik. İnsanlar da özledi diye düşünüyorum ben.
Evet.
Bugün ne konuşacağız Seyfettin?
Bugün biraz hani kitaplarımızın ağırlıklı olarak para üzerine olduğunu söyleyebilirim. Para yönetimi, paraya yaklaşımla ilgili ve paranın tarihiyle ilgili kitaplar var. Ama onun dışında benim bu işte üç ayda okuduğum ve çok etkilendiğim, herkese de tavsiye etmek istediğim iki tane de kitap var. Onların üzerinden geçeceğiz tek tek.
Süper. Yani aslında bol bol para ve finans konusunda lezzetli ve damıtılmış içerikler vereceğiz.
Evet, evet.
O zaman Seyfettin, ilk kitabımıza başlayalım. İlk kitabımız nedir?
İlk kitabımız Morgan Housel'ın Psychology of Money kitabı. Bu Türkçe'ye de çevriliyor. Yakın zamanda çıkacak sanırım. Skala Yayıncılık basıyor. Paranın psikolojisi aslında. Para psikoloji değil, paranın psikolojisi. Burada aslında genel olarak şunu anlatıyor yazar. Para yönetimi ve para mevzuları aslında bir davranış bilimidir diyor. Siz her ne kadar işte finanstır, matematiktir olarak baksanız da aslında bir insanın işte birikim yapabilmesi, para yönetiminden anlayabilmesi onun davranışıyla alakalıdır diyor. En başında mesela şöyle bir örnek veriyor. Bir tane gündelikçi, temizlikçi bir adam varmış. Bu adam otuz beş kırk sene boyunca aynı kurumun yerlerini silerek geçimini sağlamış. Adam öldüğünde banka hesabından sekiz milyon dolar para çıkmış ve vasiyetinde bu sekiz milyon dolarla bir kütüphane yapılmasını istemiş. Bu kadar düşük maaş alan, asgari ücret alan bir adam nasıl sekiz milyon dolar biriktirdi diye getiriyor. Bir yandan da mesela böyle Harvard bitirmiş, çok zengin olmuş, üç tane malikanesi, iki tane villası olan bir adamın bir krizde bütün mal varlığını kaybetmesi, evlerinin satılması ve cebinde on dolar bile kalmaması diye de bir örnek var. İkisini şey yapıyor. Aslında bu diyor bir davranış bilimidir. Tabii ki günümüz ekonomik şartlar için biz hani asgari ücretle sekiz milyon dolar <laughs> biriktirebilirsiniz demiyoruz.
Nasıl biriktirmiş mesela?
Yani çok fazla açılmamış, böyle her ihtiyacı olan şeyi almamış, birazcık daha böyle mütevazi bir hayat yaşamış diyelim. Tırnak içerisinde mütevazi. Ve tabii bir zaman sonra belli bir miktara geldikten sonra parası, belli bir birikimden sonra o birikimi artırmak daha kolay oluyor diye söylüyorlar hep para kitaplarında bunu görebilirsiniz. Belki belli bir seviyeye kadar çok büyük sıkıntılar çekti ama bir noktadan sonra da onu bir şekilde arttırdı. Yatırım vesaire yapmış tabii.
Bir yatırımdan kastımız aslında kesin bir borsaya bulaştığını düşünüyorum ben.
Evet, yani hisse senedi fonlarına falan yatırım yapmış. Burada yatırım tavsiyesi değildir diye söyleyelim, başımız ağrımasın.
Evet.
<laughs> Ama kitapta bu tarz örnekler ve hikayeler var. İşte mesela risk ve şans konusunu değiniyor parada. İşte risk alma ve şanslı olma. Şanslı olmanın gerçek olduğunu söylüyor. Bill Gates'ten falan da örnekler veriyor. Yani böyle güzel hem iş dünyasından da gerçek örneklerle desteklediği çok güzel bir kitap. Böyle kısım kısım Her kısımda farklı bir konuya değiniyor. Böyle
Hikaye mi anlatıyor aslında farklı konularda?
evet, hikaye anlatırken bir yandan da oradan aslında bir ders veriyor. Yani diyor ki hani bu şekilde yapmak daha mantıklı diye. Aslında paraya bakış açısını değiştiren, o yaklaşımı değiştirmemize yarayan bir kitap. Bayağı faydalı. Ben çok faydasını gördüm.
Peki sen nasıl paraya bakıyorsun Seyfettin?
Ben şu an aslında çok fazla birikim yapabilen birisi değilim, onu söyleyeyim. Çünkü biz biraz teknoloji dünyasından geldiğimiz için böyle yeni cilalı teknolojiler gördüğümüz zaman onları almaya meyilli insanlar oluyoruz. Bu da açıkçası biraz şeye ters. Ama tabii bunun yolları var. Konu biraz derin bir konu ama yazılımcılar yurt dışına çalışmaya başladılar. Yurt dışından dövizle maaş alıyorlar. Onlar birazcık da mesela finansal açıdan daha az etkilenen kısımda döviz kurunun dalgalanmasından. O taraflarda mesela daha farklı yöntemler mümkün. Hem harcayarak hem biriktirmek vesaire mümkün ama o tabii tamamen sizin gelirinizle alakalı bir şey. Ama mesela bu kitabı okuduktan sonra olabildiğince mesela ihtiyaçları kısmaya başladım. Bunu söyleyeyim, yani hep böyle minimal bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Mutlaka mesela bir acil durum fonu oluşturun diyor kitap.
Evet.
Acil durum fonu şu: bir anda hasta olduğunuz, yatalak olduğunuz altı ay sizin kiranızı ve giderlerinizi karşılayabilecek kadar bir paranın kenarda durması aslında acil durum fonu. Bunu mesela sağlayın diyor. Bunu sağlamaya doğru gidiyorum ben de.
Peki atıyorum bu kitabı on yıl önce üniversitedeyken okusaydın hayatında ne değişirdi?
Çok şey değişirdi. Bence bizim en büyük eksikliğimiz bize bu tarz konuların hiç okullarda anlatılmıyor olması, aileden de anlatılmıyor olması.
Para konuşmak bir kere bizim toplumumuzda ayıp gibi.
Tabu. Tabu. Para tamamen bir tabu. Maaşını kimse söylemez, söylemek istemez vesaire.
Evet.
Mesela yurt dışında öyle değilmiş. E, insanlar çok rahatlıkla konuşabiliyorlarmış. Hatta işte şirketler maaş dengesizliği olmasın diye mesela çalışanlar anonim bir Excel tablosu hazırlayıp hangi departmanda çalışıyorlar ve ne kadar maaş alıyorlar falan yazıyorlar. Ki hani diğer departmanda, aynı departmanda çalışanlar arkadaşları kaç para alıyor bilsin ve ona göre talep etsin diye. Böyle bir gelir eşitliği olsun diye. Bunlar tabii daha çok yurt dışında olan etkinlikler. Bizde çok fazla yok. Bizde hep para konuşması
Para ayıptır. Hani eşine bile söyleme. Hatta şöyle bir tabir var bizde.
öyle diyorlar, evet.
Erkeğin maaşı kadının yaşı sorulmaz.
Bence ikisi de sorulur da. Yani <laughs> ayıptır sorması diye sorabilirsin.
Evet. Ayıptır sorması da.
<laughs>
Yani garip gerçekten yani. Hani ben de bakıyorum, ben de çok kitap okuyorum bu noktada. Şu anki öğrendiklerimi on sene önce tam üniversiteden mezun olduğum zaman yapsaydım şu an çalışacak bir durumda olmayacaktım ve hayatımın sonuna kadar finansal özgürlüğümü alacak modeli biliyordum. Ama şimdi diyecekler ki o zaman madem bunu biliyorsun neden şimdi yapmıyorsun? Şimdi yapıyorum, on yıl sonra çalışmayacağım bir konuma gelmeyi planlıyorum. Kısmet olursa tabii ki. Onun için gerçekten bu konular çok önemli. İnsanlar çalışıyor ama nasıl yatırım yapacağını da bilmiyorlar. Mesela senin en çok şaşırdığın şey neydi bu kitapta?
Ya bir kere bu yaklaşım konusunda o sana yeni bir zihin değişikliği zaten başlı başına bir şey yani kitabın aslında ana teması asıl şaşırtan konu diyebilirim.
Felsefesi.
Özellikle işte bu senin de bahsettiğin şey, yani bunlar bize niye öğretilmedi ki? Benim babam yani işletme mezunu, iyi üniversitelerden mezun birisi. O mesela bu konuyu çok iyi yapar.
Bana niye hiç anlatmadı bilmiyorum <laughs> bu kadar senedir.
Evet.
Ben bunu otuz küsur yaşımda keşfetmiş olmak biraz açıkçası üzüyor beni. Şaşırma değil ama belki üzüntü konusunda bunu söyleyebilirim.
Evet. Ya çok kolay bir metrik var aslında. Bir şeyi yaparsan bir şey onun bin katı değerleniyor ve sen o yatırdığınla hayatının sonuna kadar idame ettirecek miktarı alıp yılın üç yüz altmış beş günü kendine vakit ayırabileceğin bir matematik var ortada yani. Evet. Bir yaştan sonra da insan bunu çok böyle görüyorsundur. Sende de vardır. İşte çalışıyoruz çalışıyoruz ama nereye kadar?
Hı hı. Tabii.
Çok garip yani. Ebeveynlere buradan sesleniyorum. Yeni teknolojide doğmuş ebeveynlere. Lütfen çocuklarınızı finansal alanda bilgilerle donatın ve onların hayatlarını değiştirecek bilgileri aşılayın.
Tabii siz de biliyorsunuz.
Evet.
<laughs> Yanlış.
<laughs> YouTube videosu izleyip e, hemen gaza gelmeyin ama.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ya bu kitabı okuyun, ben tavsiye ediyorum. Bayağı bir insanın da zaten düşüncesini değiştirmiş ve yurt dışında da bestseller olmuş bir kitap zaten. Türkçesi de geliyor yakında diye biliyorum. Yani kapağı falan çıkmış e, internet kitap satış sitelerine. Çok yakında, yani bir iki ay içerisinde gelir diye tahmin ediyorum.
Çok teşekkürler Seyfettin. Peki bir sonraki kitabımız nedir?
Yine parayla ilgili biraz böyle para konsepti yapalım diye bunu okudum açıkçası. Bu Timaş Yayınları'nın Dursun Ali Yaz'ın yazdığı paranın aslında tarihini anlatan, ilk olarak bu para kavramı nereden çıktı? Nasıl buldular? Bulurken ilk başta nasıl kullanılıyordu para? Tam başlayarak daha sonra paranın aslında dünyayı nasıl değiştirdiğini, iyi ya da kötü anlamda bütün tarihsel süreci de anlatarak, yani burada mesela dini kısma da giriyor. Hani peygamberlerin dönemindeki para ve şey konusunda ki biliyorsun yani İslam dini para konusunda çok fazla öğütte bulunan bir din. Hani diğer dinlerden farklı olarak. Mesela bunlar nereden geliyor? O dönemde nasıl bakılıyordu para olayına? İşte neden böyle mesela faiz karşıtlığı var bu döneminde popüler konusu. Oradan da günümüze kadar geliyor. Günümüzden sonra da geleceğe dair hani işte kripto paralar vesaire gibi konularda hani bu para işi nereye gidecek? Biraz da onunla ilgili tahminler yapıyor. Kitap bol bol ilginç anekdotlarla dolu. Birçok mesela bilmediğim şeyi ben kitabı okurken öğrendim. Bu işte iki dirhem bir çekirdek mevzusu var mesela. Neden mesela İngiliz pound'una, pound aslında bir ağırlık birimi. Niye ağırlık birimini aynı zamanda para birimi olarak kullanıyorlar? Çünkü eskiden kıymetli madenler tartılarak ödendiği için ve bir çekirdek var. Bu çekirdeğin ağırlığı hep sabit, yani keçi boynuzu çekirdeği sanırım.
Hı hı.
Bütün çekirdekler aynı ağırlıkta oluyor. O yüzden mesela o çekirdek hesabıyla direkt tartıp o şekilde kullanabiliyorlar. O yüzden iki dirhem bir çekirdek dedikleri şey de oymuş. Reşat altını tam olarak iki dirhem bir çekirdek ağırlığındaymış. O yüzden de mesela böyle şey olunca hani güzel giyinince falan iki dirhem bir, mesela bunun gibi böyle bir sürü <laughs> onlarca yüzlerce bilgi var.
Hadi ya.
Çok uğraşarak yazmış zaten, şeyinde ön sözünde de bayağı anlatıyor kitabı, yazım sürecini yazar.
E, bu kitabı da tavsiye ederim.
Aslında özet geçmek gerekirse Seyfettin, paranın tamamıyla tarihi ve günümüze geldiği andan itibarenki durumu ve daha sonrasında ne olacak dediğimiz kısım aslında herkesin şu an bildiği kripto paralara da girerek aslında konuyu toparlamış bir özet diyebilir miyiz?
Araştırma ve tarih kitabı diyebiliriz aslında. E, son chapter'da da aslında birazcık böyle öngörü var. Öyle diyeyim.
Peki Seyfettin, bir sonraki kitabımız nedir?
Bir sonraki kitabımız benim çok etkilendiğim, halen daha da okumakta olduğum bu arada. Tamamlayamadım henüz ama e, o kadar etkileyici bir kitaptı ki bunu mutlaka anlatmak istedim. Türkçesi de var. Neil Postman'ın Teknopoli kitabı. Ben Neil Postman, e, bu Neil Postman birazcık daha böyle nasıl söyleyeyim, siyasi anlamda söylemiyorum bunu ama topluma bakış açısı olarak böyle muhafazakar birisi.
Neyle ilgili peki kitap peki?
Ve bu kitabı bin dokuz yüz seksenlerde yazmış. Neil Postman'ı ben başka kitaplarını da okudum. Özellikle Televizyon Öldüren Eğlence diye bir kitabı var.
Ben çok duydum bu yazarı ama ben okumadım diye düşünüyorum ya.
Evet, tavsiye edilen bir yazar. Ben tamamen tesadüfen Amerikalı bir yazarın blog postundan görmüştüm yani.
Hı hı.
Ondan sonra bütün kitaplarını edindim. Genel olarak teknolojiye olan bakış açımızla ilgili çok güzel fikirleri olan ve bence doğru da fikirleri olan birisi. Bu Teknopoli kitabında da aslında bizim insanlık olarak kültürümüzün teknolojiye teslim olmasını anlatıyor. Yeni teknolojilerin özellikle dünyada çok hızlı bir şekilde geliştiğini ve insanların evine, hayatına çok rahatlıkla girebildiğini
Bir ihtiyaç haline geldi aslında değil mi yani?
ama işte aslında ihtiyaç olmadığını ve insanların birçok konuda kendilerini sorgulaması gerektiğini, bir teknolojiye, yeni bir teknolojiye yaklaşırken mesela bunun bana faydası nedir, bu kimin problemini çözüyor, bu problem benim problemim mi diye mesela sorması gerektiğini söylüyor, savunuyor. Belli konular var içerisinde insanların teknolojiye yaklaşımı ile ilgili ve tabii bunu yaparken hani işte ben böyle düşünüyorum, böyledir demiyor.
Hı.
Aslında altını çok ciddi dolduruyor. Yani T Plato'dan, eski filozoflardan başlayarak bu konuyu çok derin bir şekilde ele alıyor.
Hı hı.
Çok bilgili, kültürlü bir adam zaten kendisi, akademisyen bildiğim kadarıyla. Çok böyle altı dolu metinler yazıyor. Özellikle dünyada teknopoli dediği şey aslında sürekli yeni teknolojilerin sadece iyi yönlerini anlatan ve insanları sürekli bu teknolojileri satmaya çalışan büyük bir işte şirketler grubu diyebilirsiniz, insanlar diyebilirsiniz.
Evet.
Ya da işte mesela bu fütürist grupla çok ciddi bir şeyi var, atışması var kendisinin. Kendisini fütürist diye tanımlayan insanlara asla güvenmeyin ve inanmayın diyor. Amerika'daki meşhur birkaç fütüristin böyle sakıncalı hareketlerini falan da anlatmış yani içeride. Bu insanlar diyor teknolojinin sadece size faydalarını anlatırlar diyor. Tabii seksenlerde yazıldığı için o zaman sosyal medya, akıllı telefonlar yoktu. Hani o daha çok televizyon vesaire üzerinden gidiyor.
Evet. Ama günümüze bunu uyarlayabiliyoruz değil mi? Yani anlattığı değil mi yani?
Okurken direkt uyarlıyorsun. Çünkü
Hep aynı şeye hizmet ediyor aslında.
şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela akıllı telefonlar çıktığında bize hep şöyle anlattılar. Dediler ki bak dışarıda anında ulaşılabiliyorsun, insanlarla anında mesajlaşabiliyorsun, haritada yön bulabiliyorsun.
Evet.
Bir sürü örnek var yani video seyredebiliyorsun işte vesaire. Anlık iletişim cihazı olarak hep sadece faydalarını anlattılar. Ama bir de bunun kültürel bakımdan bizi yozlaştırdığı gerçeği var.
Evet.
Bunu mesela göz ardı ediyoruz. Bu gerçekten bizim için faydalı bir şey mi? Sadece mesela bunun faydalarını kullanıp zararlı kısımlarından uzak durabilir miyiz? Mesela bunları da insanların sorması gerekiyor. Mesela sosyal medya ne kadar faydalı? Onu bir düşünmek gerekiyor. İşte hep biz mesela faydasından gidiyoruz. Ben insanlara derin olarak soruyorum. Diyorum ki mesela sen niye Twitter'da bu kadar vakit geçiriyorsun? Üç tane falan böyle çok sığ yüzeysel fayda sayıyor. Diyorum peki ne kadar saat geçiriyorsun? Bu saatte onun yerine ne yapabilirdin? Ya da işte senin moralini bozan, üzen şeyler olmuyor mu Twitter'da dediğim zaman bir anda terazinin diğer tarafı, negatif tarafı çok ağır basıyor.
Evet. Çok ağır basıyor.
İşte mesela insanların bunları sorgulaması lazım. Ee, bu tarz teknolojilerin kullanımını kendisine göre şekillendirmesi gerekiyor. Biz böyle bütün teknoloji bir paket olarak komple aldığımız için bu da bizim hayatımızı, günlük, gündelik yaşamımızı çok ciddi etkiliyor. Bu konuyla ilgili çok derin bir kitap. Neil Postman'ın bütün kitaplarını <laughs> tavsiye ediyorum. Türkçeleri var mı bilmiyorum ama bir tane eğitimle ilgili özellikle öğretmenlere yönelik bir yazdığı kitap var. Bir de şey var. Çocukluğun kaybolması, Disappearance of Childhood. Çocukluk kavramının artık bugün pek ortada olmadığını, yani eskiden mesela çocuklarla yetişkinlerin çok ayrı şeyler olduğunu, fakat bugün çocukların mesela yetişkinlerin çok rahat erişebileceği içerikleri falan seyredebildiğini, bugün yazmıyor tabii bunları. Neil Postman da rahmetli olduğunu <laughs> söyleyeyim. E, hayatta değil şu an. Ama hani o dönemde mesela televizyon için vesaire çok güzel şeyleri var. Bir de televizyon öldüren eğlence, o da çok iyi. Dura dura okuyorum kitabı, öyle söyleyeyim. Yani bir şey okuyorum, on beş dakika düşünüyorum.
O derece yani.
Ya hakikaten vesaire ya da işte böyle midir acaba diye. Sonra biraz daha okuyorum. Böyle e, bayağı uzun sürüyor yani okumam. <laughs> O yüzden de daha tamamlayamadım Teknopoli'yi. Ama çok çok güzel. Kitaptan şöyle güzel bir şey yapayım mesela. Verimlilik ve üretkenlik sadece köleler ve işçilerin problemidir, filozofların değil diye bir güzel bir laf var. Yani üreten insanların aslında sürekli verimli ve üretken olmasına gerek yok diye bir e, orada bir güzel bir cümle var. Tabii bunun altını doldurarak anlatıyor. Onu da bir söylemek istedim, belki insanların ilgisini çeker.
Herkes verimli ve üretken olmak zorunda değil ama düşünmesi için de kendini hayata idame ettirecek finansal özgürlüğü de bir noktada karşılaması gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki orası öyle. Tabii o dönem, eski dönemler özellikle o işte filozofların dönemlerinde falan biraz daha rahatmış anladığım kadarıyla olaylar.
Evet.
Öyle gibi en azından tasvir ediliyor.
Benim dedem filozof da ondan biliyorum.
Ha, yani mesela yani bir şekilde geçimlerini sağlayabilir. Bugün birazcık daha mesela şehirde yaşamak falan istese hani, bir sürü problem var.
Evet. Yani otomatik olarak şey var yani hani şehirleşmenin sana dayattığı bir aylık gider maliyetin var. Kira var, faturaların var, yeme içme maliyetin var, barınma maliyetin var. Yani aslında hayatı basitleştirip kapitalist sistemle beraber bizim önümüze sunup düşünmeye fırsat vermiyorlar aslında bize bir noktadan sonra.
Evet, katılıyorum. Yani bir yandan aslında bunu şunun için söylüyor. Şu an mesela insanların sürekli tek bir günün içerisine çok fazla şey sığdırma Gibi bir derdi var. Yani sürekli bir verimli olayım. Yemek yaparken bir yandan podcast dinleyeyim, bir elimle de ütüleri yapayım falan <laughs> gibi böyle bir şey var ve şu an mesela internetteki içeriklere de bakıyorsun, hep böyle life hack, hep kısa yol.
Evet, her şeyin kısası çıktı yani.
Bir şey pratikleştirme, hep şey görüyoruz mesela ev, ev işlerinde falan pratikleştiren aletlerin vesaire şey olması. Tabii ki bunlar çok faydalı şeyler, ürünler vesaire ama insanlarda sürekli bir anksiyete tetikleyen bir acele etme durumu var. Bu aslında şey olması lazım. Hatta son kitabımız da bununla ilgili. O güzel bir bağlantı oldu. Bu kitap gerçekten benim bu sene okuduğum en iyi kitap. Teknopoli ayıp olmasın. four thousand Weeks Time Management for Mortals diye maalesef bunun daha henüz Türkçe çevirisi yok. Yayın evlerine buradan seslenelim. Bunun Türkçe çevirisini yapın. Çok e, faydalı bir kitap. dört bin hafta Faniler için Zaman Yönetimi diye bir kitap.
Faniler için.
Evet.
<laughs>
Ee, burada da anlatmaya çalıştığı şey şu: dört bin hafta dediği, yani insan ömrünü bir ortalama yetmiş seksen sene olarak alırsan insanoğlunun bir bireyin dört bin haftalık bir süresi var. Ve dört bin hafta aslında dünya tarihine baktığın zaman, evrenin tarihine baktığın zaman çok küçük bir zaman. Bu kadar kısıtlı bir zamanımız var ve aslında biz bunun farkında değiliz. Sanki böyle çok ciddi vaktimiz varmış gibi bakıyoruz olaya. Adam aslında birazcık orada kafa yapısını bu yöne doğru getiriyor. Yani diyor ki senin zamanın kısıtlı, senin kabiliyetlerin de kısıtlı. Bu kadar zaman içerisinde, kısıtlı zaman içerisinde yapmak istediğin her şeyi yapamayacaksın diyor. Yani işte hem piyano öğreneyim, hem yoga yapayım, hem spora gideyim, hem bir yandan kitap yazayım, bir yandan <laughs> işimi yapayım, bir yandan müzik besteleyeyim olmuyor. Yani bunların bazılarından feragat etmen lazım.
Yani aslında hayatın gerçekliğini bize söylüyor yani, anlatıyor.
Evet. Evet, onu söylüyor ve diyor ki yani çok da fazla kasmayın çünkü bu sizi tüketir diyor. Özetle bunu söylüyor.
Evet.
E mesela tatil yapmanın vesaire öneminden de bahsediyor. Birazcık hani relax olun. Tatil yapmanın altını doldurarak söylüyor tabii bunları, böyle tek tek cümle cümle anlatmıyor. Fikir olarak vermiyor sadece. Altını dolduruyor. İşte Sovyet Rusyası'ndan örnekler veriyor. İnsanların tatillerini kesiştirmemişler. Fabrikada çalışıyor. Onun perşembe ve cumartesi günü tatili var.
Hı hı.
Eşinin mesela pazartesi çarşamba tatili var. Böylece fabrika aslında yedi gün yirmi dört saat çalışıyor.
Evet.
Ama insanlar aynı gün tatile çıkmadıkları için çok mutsuz olmuşlar. Mesela böyle araştırmalar varmış. İşte mesela neden herkes hafta sonu tatil? Hani bir kısım hafta sonu çalışsın, bir kısım hafta içi çalışsın, niye öyle bir şey yok? Çünkü insanların beraber vakit geçirmesi gerekiyor tatilde gibi.
Hı hı.
Aslında genel olarak bu da bir zaman yönetimi mevzusu. Burada işte zaman nasıl planlarsından ziyade aslında zamana bakış açını değiştirmeye çalışan bir kitap. Ben son derece faydalı buldum.
Şimdi Seyfettin, bu senin bahsettiklerini ben tam üniversitede okurken yaşamaya başlamıştım.
Hı hı.
Hem Facebook'u takip ediyordum. Hem Google Plus çıkmıştı o dönemlerde iki bin on birde. Hem onu takip ediyordum. Hem de Twitter'da aktif olarak böyle paylaşımlara bakıyordum. Ve sabah işe gittiğim zaman kırk beş dakika boyunca işte geç kalacak korkusu, aman insanlar ne paylaşmış, aman burada ne teknolojiler çıkmış falan diye Böyle bir baktım saat dokuz kırk beş on gibi falan böyle kafamı kaldırdığım zaman inan çok böyle yorgun hissetmiştim ve tükenmiş gibi hissetmiştim. Dedim ki ya takip etmek zorunda değilim bir şeyi. Hayat kaçıyor, tamam bunun farkındayım ama bundan üç yıl önce ben bunları bir rutinim yoktu. Ve o zaman fark ettikten sonra dedim ki ben bir şeyi böyle sürekli takip etmek gibi bir huyum olmayacak ve o gün bıraktıktan sonra ne televizyon izlemeye başladım, ne aktif olarak Facebook kullanmaya başladım, ne Google Plus ki zaten Google Plus kalmadı. Tek sadece Twitter var. Orada Twitter'da takip ettiğim insanları belirli bir seviyeye getirdim ve çok rahata eriştim. Sende böyle bir tükenmişlik sendromu oldu mu, işte sektörden geri kalmayayım? Orada.
O fear of missing out, FOMO dedikleri bir şey o yani geri kalma korkusu diyoruz.
Geri kalma korkusu, evet.
Evet, burada bir dünya var, insanlar konuşuyorlar, bu gündemden geri kalmayayım. Ya da mesela dizilerde var bu. Popüler dizileri seyrediyor arkadaşlarım. Şimdi arkadaş ortamında ondan geri kalmayayım diye mesela o diziyi seyretme mecburiyeti hissediyor.
Evet.
Böyle bir sosyal etkisi var bunun. Tüm bunların aslında anksiyete tetikleyen şeyler olduğunu ve anksiyetenizle yarışmak için daha fazla çalışmanız değil, aslında daha az çalışmanız gerektiğini, bunu da meşhur bir Silikon Vadisi psikoloğu varmış, onun anekdotlarıyla izah etmiş. Oraya gelen mesela mühendisler sürekli bu tarz böyle fear of missing out anksiyeteleriyle geliyorlarmış.
Hı hı.
Ve çözüm ne diye sorulduklarında daha çok çalışmam lazım, bak daha verimli çalışmam lazım, daha çok şey sıkıştırmam lazım diye söylerken psikolog onlara tam tersini tavsiye ediyormuş. Diyormuş ki sen biraz dur, yavaşla, aynı günde çok fazla iş yapmaya çalışma, biraz azalt bunları mesela yapma vesaire, bir değerlendirme yap yani ne, ne senin için faydalı.
Evet.
Ondan sonra mesela o insanların psikolojisinde çok ciddi düzelme gözlemlenmiş. Yani aslında burada biraz bizim kendi kendimize oluşturduğumuz bir gereksiz bir baskı var. Bu baskıdan kurtulmak gerekiyor. Hatta mesela trafikte bile bir an önce gideyim deyip stres olmamanın mesela ve mesela süre olarak da çok bir şey fark etmediğini, kendini aralara atma.
Ha, bir an önce gideyim. Evet. Evet, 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 hiç. Evet.
Burada bütün şoförlere <laughs> seslenelim burada.
<laughs> Arkadaşlar sol tarafta bir çubuk var, onu kullanın. <laughs>
<laughs> Böyle trafik kamu spotu gibi oldu ama gerçekten trafikte herkes bir yerlere yetişeceğiz diye kuralları çiğniyorlar ve aslında bu onları hem daha geç gitmelerine sebep oluyor.
Evet, öyle öyle. Ve çok gergin yapıyor.
Ve geri kalan insanları da etkiliyorlar. Hani sen araya sıkıştırdığın zaman onun arkasında duran herkes senin için bekliyor.
Kesinlikle.
Trafikler aslında bundan dolayı oluşuyor. Biraz aslında bu aceleciliği mesela ben de mesela böyleydim araba kullanırken, onu söyleyeyim. Bu kitaptan sonra mesela hiç artık dert etmiyorum. Kimseye sinirlenmiyorum ki sinirlenmemek çok zor.
Evet.
Ama yani o mesela benim mental sağlığımda çok ciddi bir etkisi oldu diyebilirim.
Önceden de şöyle çok çalışmam gerektiğini düşünüyordum açıkçası Seyfettin. Ama bir noktadan sonra çok çalışmak değil, verimli çalışmak. Yani sen on beş saatte yaptığın bir işi dört saatte de yapabilirsin. Birçok böyle reklamlar da vardı. Çok çalışmam gerekiyor, çok çalışmam. Çok çalıştığınız zaman aslında arkadaşlar Böyle ortaya çıkarttığınız ürün çok iyi olmuyor. Kaliteli, verimli çalışmak önemli.
Bir de geleceğinizden çalıyorsunuz. O da var.
Evet.
Mesela kendinizi çok fazla yorarsanız vücut bir noktada bir bakıyorsunuz hasta olmuşsunuz ve iki gün yatmak zorundasınız.
Evet.
İşte onun sebebi aslında vücudunun size dur demesi, dinlen demesi. O yüzden çok da fazla yormamak lazım. Hani, hani salın gitsin, salın gitsin demiyorum tabii ki.
Ya kasmamak gerekiyor, anladın mı arkadaş?
Hayatta herkesin sorumlulukları var, idealleri var vesaire.
Evet. Kesinlikle.
Ama özellikle kendi kendimize baskı yapacağımız konularda biraz geri durmak gerekiyor. Mesela ben hep müzikle ilgilenmek çok istiyordum.
Hı hı.
Onu mesela saldım bu kitaptan <laughs> sonra.
Değil mi? Ya bende şey vardı mesela üniversitedeyken Seyfettin. Yani o kadar çok çalışıyorum ki o zaman biliyorsun yazılım sektörünün tam anlamıyla oturmamıştı hala. Bazı problemler vardı. Ya ben bir yazılımcının tatile gidebileceğine inanmıyordum, biliyor musun?
Hmm.
Ve iki yıl boyunca ben tatil yapmamıştım ve aşırı böyle demoralize olmuştum falan. Sonradan bakıyorsun ki ya hafta sonu açmasam da oluyor bilgisayarı.
Tabii oluyor. Dünya yıkılmıyor yani.
Ya yıkılmıyor abi, anladın mı? Onun için kasmayın arkadaşlar. Çok da salmayın da hani bizden söyle <laughs> tavsiye değildir.
Yani çok <laughs> yatırım tavsiyesi değildir diyelim.
<laughs> Yatırım tavsiyesi değildir.
Zamanımızın limitli olduğunu ve bizim onların hepsini yapamayacağımızı bilmek aslında gerçekten çok rahatlatıyor. Onu söyleyeyim.
Evet.
Bugün mesela plan yapıyorum, mesela günün planı yapıyorum. Şunu da yaparım, bunu da yaparım, onu da yaparım diyorum. Aslında o üç tane şey değil, belki bir tane şeye odaklansam o gün belki çok daha mutlu olacağım.
Evet.
Çünkü hedefim o olacak ve hedefimi tamamlamış olacağım. Ama üç tane şeyi planlayıp ona odaklandığım zaman ve bunların sadece bir tanesini bitirebildiğim zaman bu beni çok mutsuz ediyor tabii.
Demoralize oluyorsun, çok kötü.
Bir anda e, ya ben verimsiz miyim? Yeterince iyi çalışamadım mı bugün?
Evet.
Deyip stres oluyorum. Hatta bu benim mesela günlük sinirime de etki ediyor. Bu sefer insanlara çatmaya başlıyorsun.
Evet.
Bu daha da kötü bir şey yani.
Kesinlikle yani kesinlikle. İnsan kendini keşfetmeli abi. Ben de mesela öyleyim. Sabah ona kadar kimseyle böyle iletişime girmeyi sevmiyorum. Konuşmak istemiyorum. Ondan sonra kendim yerine geliyor böyle. Başka bir insanla çok farklıdır. Planlı programlı olmak çok iyi bir şey ama bazen de salmak gerekiyor gerçekten yani.
Evet.
Hayat kaçıyor ve ben şunu son beş yıldan beri hayat felsefesi olarak benimsedim aslında. Bir insana verilebilecek en değerli şey, paradan bile değerli zaman abi. Çünkü parayla satın alamıyorsun.
Evet. O yüzden bu Time Management for Mortals, Oliver Burkeman'ın kitabını tavsiye ederim.
Yine böyle çok kaliteli, damıtılmış ve içimize sinen bir sohbet oldu. Güzel güzel konuştuk. Kapatmadan önce söylemek veyahut da bahsetmek istediğim bir şey var mı?
Ee, bu videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyebiliriz.
<laughs> Süpersin Seyfettin.
<laughs>
Bir sonraki o zaman bölümde ne tarz kitaplar okuyalım?
Bu bölümde daha çok böyle para ve finans üzerine kitaplar konuştuk ama daha sonradan da zaman yönetimi aslında o da bir nevi bir finans konusu ve Teknopoli kitabından bahsettik. Bu kitaplarla ilgili ya da buna benzer kitaplarla ilgili tavsiyeler ve yorumlarınızı bize yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. İlerleyen haftalarda da ne tarz kitaplar okumamızı istiyorsunuz onları da dileklerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.